Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayfer Özdemir'le ASTROLOJİ ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Bugün 13 Aralık tarihindeki yeni ayı konuşacağız. Burç bazında hazırladım ve girizgah bölümünü de bütün burçlara koydum. Çünkü bu konuda farkındalık uyandırmaya çalışıyorum. Zira bunlar genel yorumlar. Hepimizin haritası kendine özel. Birebir çıkması, söylediğim her şeyin hayatlarınıza yansıması mümkün olmayabilir. Parmak izi gibi hepimiz de birbirimize özeliz, bunu unutmuyoruz. Şimdi bu Yay burcundaki yeni ay bizden neler bekliyor? Öncelikle bunu anlarsak hepimiz bir içselleştirdiğimizde nasıl davranmamız gerektiğini özgür irademizle besleyebiliriz. Öncelikle bu yeni ay zamanında Güneşle ayın beraber bir kavuşum olduğunu da hatırlatalım. Yani benim fikrim, gönlüm, ruhum hepsi aynı noktada buluşuyor demektir bu. Tabii ki Yay burcunda doğal olarak bir hak ediş teması var. Çünkü bu 20 derece 40 dakikada gerçekleşen, gece saat 2.32'de İstanbul saatine göre gerçekleşen yeni aya Atria sabit yıldızı eşlik ediyor. Yay burcunun temasına dikkate aldığımızda burada bir hak ediş var. Yani benim hakkımı istediğim, hak ettiğimi düşündüğüm bir durum var. Bununla alakalı gündem tetiklemesi var. Değil mi? Bu bizim için bazen bir zam hak edişi olabilir, bir miras durumu olabilir, mahkemesi devam eden bir durum olabilir, patronumun artık bana vermesi gereken bir terfi olabilir, uzun zamandır emeğini verdiğim, beklediğim herhangi bir gelişme olabilir. O yüzden bu yeni ay bize bu konuda gündemimizin olacağını söylüyor. Bir yandan da cesur olmamız gerektiğine dair bir hatırlatma yapıyor. Neden? Çünkü bu yeni aya Mars eşlik ediyor. Mars da bizim hayattaki mücadele eforumuzun gezegeni. Demek ki bizim hak ettiğimiz konuda cesur olmamızı, girişken davranmamızı, eyleme geçmemizi, Mars hareket istiyor çünkü bir de yay değişken, şartları ben bu harekete geçerek değiştirebilirim ifadesini veriyor bana. Yani biraz içimde kendimi durduran, ya istesem mi istemesem mi, şu kadar istediğimde acaba fazlasını mı talep etmiş olurum gibi bir yandan da muallaklarda da kalabiliriz. Ama burada sistem diyor ki sen çok daha fazlasını hak ediyorsun. O yüzden ne istiyorsan bunu istemekten çekinme, bu konuda riski almaya gönüllü ol diyor. Şimdi yeni ay 3. evde gerçekleşiyor ve bu yeni ayın yükseleni terazi. Bu teraziye de şans noktası eşlik ediyor. Ve şans noktasıyla beraber, yani aslında ben bu konuda kendi şansımı bu hareketimle beraber yakalayabilirim. Buradan güzel bir şans da yakalayabilirim. Ama bu şans biraz daha benim geçmişten gelen, epeydir emeğini verdiğim bir konu olmalı. Çünkü birinci evde Güney Ay düğümü var. O da bizim geçmişimizle alakalıydı. Demek ki ben uzun zamandır emeğini verdiğim, uzun zamandır beklediğim bir hak edişimin peşindeyim. Bir de burada Porima bir sabit yıldız eşlik ediyor.
Terazi burcunda yükselen kavuşuma baktığımız zaman bize büyük şans verebiliyor. Ama tabii ki toplumsal açıdan çok keyifli olmayabilir. Çünkü bu biraz yangın, fırtına, doğal afetler, halk sağlığıyla alakalı yine bir takım durumların gündemde olabileceğini gösteriyor. Ama Güney Ay düğümü şu an baktığımız zaman 23 derecede Terazi burcunda, tam da yükselen evde, yani bu yeni ayın yükseleni olarak yer aldığında, yükseleninde yerleşmiş bir düğüm olarak yer aldığında Spika var burada. Yani bu aslında bize bolluk bereket getiren, yani ben o istediğim şeyi yaptığımda aslında karşılığını alabilme ihtimalime de işaret ediyor. Ama ne olursa olsun tabii ki şöyle de bir durum var. Hani geçmişten gelen, aslında bana verilmesi gereken fakat uzun zamandan beri içimde tuttuğum için artık neredeyse bunu almamaya gönüllü olduğum, istememeye gönüllü olduğum, istediğimde belki de çok mu istedim diye kendimi kötü hissedeceğim bir durum olabileceğini de işaret ediyor. Ama işte sistem diyor ki mutlaka bir cesur ol, bunu yap. Şimdi gökyüzünde tabii ki belirli etkileşimleri var. Bu etkileşimlerin bizim için önemi var. Bunlarla çok yormak istemiyorum ama o etkileşimin nerelerden bizi dürttüğünü bilmemiz gerekiyor. Tabii ki yeni ayın Neptün'le olan bir karesi var. Bu da diyor ki büyük oyna, kendini küçültme. Gözünde rakamları büyütüyor olabilirsin, hak ettiğin şeyi büyütüyor olabilirsin. Aslında sen çok daha fazlasını hak ediyorsun. Bu konuda lütfen kendini sınırlama diyor. Öte yandan burada Şiron'la bir üçgen açı var. Bakın Şiron yaralıcı şifacımız. O da diyor ki evet kaybedebilirsin, hata da yapabilirsin ama kendine bazen hata yapma izni de vermen gerekiyor diyor. Bazen bir şeyleri kazanabilmen için o adımı atabilmen, içindeki yarayı şifalandırabilmen için bazen o eyleminin senin kaybetme tadını da yaşatmasına izin vermen lazım diyor. Böyle bir risk de var. Hayat her zaman aslında iki seçenekli sonucu doğuruyor. Bu yüzden kaybetmeyi göze aldığımız zaman hata yapmaya da kendimizde biraz izin verdiğimizde, hakkımızı almak üzere adım attığımızda da yine bu konuda bizi desteklediğini söylüyor. Tabii Kuzey Ay düğümüyle bir üçgen var. Şimdi Kuzey Ay düğümü de Koç'ta. Koç da kendi bildiğini okur. Diyor ki bu konuda çok da fazla fikir istişaresi yapma. Kalkıp ben böyle yapsam mı diye birilerinin onayını alma diyor bize. Yani sen, çünkü Koç kalbinden geçeni yapar. En pozitif yanı budur. Eğer ben gerçekten bunu hak ettiğimi düşünüyorsam, o konunun benim hakkım olduğunu düşünüyorsam, gerekirse bu konuda mücadele etmekten de, hani savaşmaktan da, adım atmaktan da korkmamam gerekiyor. Jüpiter'in burada bir 135'lik açısı var. O da evet para konusunda mutlaka bu işin para mevzusu var. Çünkü Jüpiter aynı zamanda klasik astrolojiye göre de bu yeni ayın yöneticisi.
Doğal olarak gündemde para var. Çünkü Jüpiter boğada. Demek ki benim hak ettiğim maddi manevi bir değerim var. Bu konuda beni huzursuz eden bir durum var. Beni mutlu eden ne olacaksa benim o yönde konuyu oraya taşımam gerekiyor. Evet, şu an içinde bulunduğum o maddi manevi durum neyse hiç de memnun değilim durumdan. Hiç de hoşnut değilim. Aslında ne istiyorum? İşte diyor ki seni mutlu eden şeyle, rakamla ilgilen. Seni mutlu edecek olan neyse lütfen bu konuda çıtanı düşürme diyor. Tabii ki Uranüs'te bir 150'lik var. Bu da ani bir şekilde, belki hiç ummadığımız bir şekilde sunduğumuz teklifin, yaptığımız ısrarın kabul edilebileceğini, şartların bir şekilde dönüşüme, değişime uğrayabileceği konusunda bir ifade veriyor. Çünkü biliyorsunuz Uranüs de yine Boğa burcunda devam ediyor. O yüzden sana verilen, sana layık görülen aslında senin hak ettiğinin çok çok altında. Sen yukarısını alabilirsin, inan. İnanıyorsan bunu alabilirsin ama inanmadan bunu yapıyorsan da kayıplarla da yine karşı karşıya gelebileceğini ihtimali bulundurman lazım. Ama biraz yine dediğim gibi cesur olduğumuz takdirde karşılığını alma ihtimalimizin yüksek olduğunu, ama %100 değil bakın, hani buradan da farklı anlamlar çıkmasın, haritamıza bağlı olarak değişiyor. Çaldığım kapı neyse, tıklattığım kapı neyse bu kapıdan bana bir açılış olabileceğini, hatta aslında istediğimin, beklediğimin bile hala benim hak ettiğim değerin çok çok altında olduğunu, o yüzden karşı tarafın da bunun işine geleceğini, onun beklediği kadar aslında istemediğini, onun beklediğinden çok daha azını istediğini bildiği için sizin teklifinizin de ya da talebinizin de kabul göreceğine dair bir vurgu var haritada. Tabii ki ne demiştik? Yeni ayın yöneticisi Jüpiter Boğa burcunda. Buraya da Hamal yıldızı eşlik ediyor doğal olarak. Hani bildiğim yoldan gitmek isteyebilirim. Ama tabii Jüpiter burada biraz hani boğada ya, değişime birazcık böyle elimiz kolumuz ya acaba deyip hani olsa mı olmasa mı, boğanın sabitliğinden dolayı biraz hareket enerjimiz kısıtlanabilir ama çok ağır olmayı, aşırı derecede düşünmeyi de gerektirecek bir durum yok. Yani ne olabilir? İşte ben bildiğim yoldan gidiyorum ama acaba ufak da bir içimdeki cesarete izin versem mi kısmında da bir sorgulama yapabilirim tabii ki. Tabii burada Jüpiter Boğa'da ve Akrep Burcu'ndaki Venüs'le bir karşıtlığı var ve burada durağan pozisyondaki Merkür'le de güzel bir üçgen açısı var. Aynı zaman Balık Burcu'ndaki Satürn'le de yine güzel 60'lık bir açısı var. Sekstil dediğimiz.
Aslında boğa çok esnek olmamakla beraber şu an Merkür'ün Oğlak Burcu'nda olması, Oğlak'ın öncü olması, işte Satürn'ün değişken bir burçta olması yine de o boğanın ataletini kırabilir. Ben o konuda yine de kendimi bir harekete sokup isteme konusunda cesur davranabilirim. Dediğim gibi yine de mantıklı davrandığımda, çünkü burada Merkür Oğlak zihni var. İyi hesaplanmış, iyi planlanmış bir stratejiyi ister benden. Bunu yaptığım takdirde istediğim, bütün beklediğim kaynaklara ulaşabilme imkanımı da gösteriyor. Tabii ki Merkür'ün durağan pozisyonda olması yaptığımız her şeyin uzun zaman dilimlerini etkileyebilecek önemli bir tetikleyici olduğunu, bir domino etkisi olduğunu gösteriyor aslında. Yine de dediğim gibi her şeyi iyi düşünmeli, planlamalı ve negatif karma yaratmamaya da özen göstermemiz gerekiyor. Böyle bir durum var. Dediğim gibi önemli bir dönüşüm olabilir. Hani boğa ve yay, işte bu iki özellik bir şeyleri feda etmek durumunda da kalabilir tabii ki. Şimdi tedbirsiz davranmak, bodoslama gitmek de iyi değildir. Çünkü terazi var yükselende, diyor ki dengeyi sağla, iste, durdurma ama isterken neyi konuşacaksın, neyi söyleyeceksin, neler yapacaksın, aman bunları düşünmeden böyle bir langur lungur da dalma ister. Önemli olan yapılması gereken bütün şartların hazır olması. Sonrasında da tevekkül moduyla aslında ben elimden geleni yaptım. Arkadaş cesurca gittim, kapısını çaldım, işte dile getirdim, etik oldum, nazik oldum, hakkını yemedim, düzgün bir dille izah ettim. Yine de beklediğimin bile bir tık altında istedim deyip burada Rab'le beraber her şeyi biraz akışa bırakabilmek, buradan sonrasının bana verilecek olan hakkım olduğunu düşünebilmek amacıyla bir eylem çizgisi içerisinde olmam gerekiyor. Tabii ki gölge yanıyla atıl kalmamak gerekiyor. Ay yapsam mı yapmasam mı çok uzun süre düşündüğünüzde o size açılan şans kapısını kapatmış olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı da burada birazcık gönlümüzden geçenleri yapabilmek çok çok önemli olacaktır. Tabii ki Yay burcu, Balık burcu, Başak burcu, İkizler burcu, doğal olarak yine açıları gereği Terazi burcu, Yengeç burcu ve bu noktalarında önemli yerleşimleri olanlar bu yeni aydan çok daha fazla etkilenecekler. Toplumsal anlamda hatırlatmaları yapıp sonra da burcunuzun yorumuna geçeceğim. Şimdi toplumsal anlamda kitlesel zehirlenmelere çok açık.
Sis gibi, hava durumu gibi durumlara çok açık. Ne olursa olsun tüm burçların bir öfke kontrolüne dikkat etmesi gerekiyor. Hakkaniyetten ayrılmamak gerekiyor. Biraz böyle ülkeler astrolojisiyle alakalı yangındı, fırtınaydı, doğal afetti, havayla bulaşacak salgın hastalıklardı, yine halkın sağlığıyla ilgili planlar, programlar gibi durumlar olabilir tabii ki. Böyle bir durum var. Sonra kişisel anlamda yine yay burcunda olduğu için burada yurt dışı gündemleri de olabilir, eğitim gündemleri de olabilir. Bir özgürleşme isteğimiz, bir seyahat, bir değişimle alakalı önemli bir vurgu da var. Tabii ki toplumsal anlamda nefret eylemleri, hoşgörüsüzlük, işte istenmeyen kişileri ortadan kaldırma gibi yine insanoğlunun hırsına yenik düşen, fanatik dürtülerine yenik düşen, savaşa meyledebilecekleri böyle üzüldüğümüz tatsız durumlar, patlamalar, yangınlar, tecavüzler yine toplumsal olanda, toplumsal düzende yansıyabilir. Hani bunu da hatırlatmak gerekiyor. Biraz trafiğe dikkat etmemiz gerekiyor. Arabayla kontrolleri atlamamamız gerekiyor. Hukuksal açıdan biraz gergin süreçler yaşanabilir. Ekonomik gerginliklere çok fazla açık bir yeni ayla karşı karşıyayız. Evet, ruhsal evrimleşmeye doğru gidiyoruz ama aynı zamanda bize şifalanma sunuyor. Hayatımızı bir üst noktaya taşıyabilmek, ruhumuzdaki aydınlanmayı bir üst bilgeliğe taşıyabilmek adına da güzel etkiler barındırıyor. Hayatımıza tabii Güney Ay düğümü olduğu için burada hani diyebilirim ki böyle birdenbire hayatımızı iyileştirecek insanlar dahil olabilir, konular dahil olabilir. Bazen biz içimizde o cesareti bulamayız ama etrafımızda öyle şeylere tanıklık ederiz ki o insanlar bize ilham olurlar, yol verirler. Bazen de bunları dikkate almak lazım. Öte yandan uzaklardan o yardım gelebilir. Hani hiç ihtimal vermediğimiz, belki akraba bağımız olmayan ya da yerleşimsel anlamda çok yakın olmayan, mesafe olarak uzak, şehirler arası, uluslararası ya da belki işte can bağımın, kan bağımın olmadığı insanlar bile hayatımı kolaylaştırabilir. Ama bu yeni ay yönümüzü bulacağımız bir yeni ay. O yüzden lütfen hani adım atarsanız atmazsanız burası tamamen size ait. Lakin en azından durumlarla alakalı iyi bir değerlendirme yapmanız bu yeni ay için önemli olacaktır. Sonraki hayat döngünüz için malumunuz hayatımızda verdiğimiz tepkilere göre tekrardan şekilleniyor. Şimdi böyle burcunuzla alakalı yorumu da yapmaya başlayalım. İçinizde rahat etsin efendim. Tabii balıklar şimdi bekliyor. Tamam, bizim hayatlarımıza ne yansıyacak? Ayfer Hanım sadete gel diyorsunuz. Evet, tabii ki yükselen balıklar için, güneş balıklar için, ay balıklar için bu 10. evde gerçekleşiyor diye değerlendirebiliriz. Çünkü bu üç burca göre dinleyip sizin hangi alandan etkiyi aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Bazılarımız güneş yerleşiminden çok daha etkileniyor. Bazılarımız yükselenden, bazılarımız aydan.
Ama ben dediğim hayat kimliğim benim bu üçünün uyumuyla alakalı, bunu da unutmuyoruz efendim. Evet, Balık burcu için 10. evde gerçekleşen bir yeni aydan bahsediyoruz. Ve 10. ev bizim kariyer evlerimizden bir tanesi. Demek ki ben kariyer alanımda çok büyük bir sıçrama, çok büyük bir yenilik yapabilirim. Cesaretimi bu alanda sergilemem gerekiyor olabilir. Tabii burası haritanın tepe noktası olduğu için ön planda olmaktan geri kalmamalıyım. Kendimi bu konuda bir cesaretlendirmeliyim. Hakkım olan bir durum varsa, istemem gereken bir durum varsa, gönüllü olduğum bir terfi, bir sorumluluk durumu varsa bunu açık gönüllülükle plan ve program dahilinde iyi hesaplayarak cesurca konuşmam, dile getirmem, hakkımı da aramam gerekiyor olabilir. Kendimi göstermem gereken, görünür olduğum, iyi yaptığım şeylerin her türlü otorite tarafından da fark edileceği zamanlar. O yüzden terfiler olabilir, sorumluluklar olabilir. Efendim bunu hazır hissediyorsanız bu tempoya bence konuşabilirsiniz. Gayet beslendiğiniz, kabul göreceğiniz zamanlardan ya verirler mi ki, kabul edilir mi ki demeyin. Sistem sizi cesaretinizle sınıyor. Burada önemli olan isteyebilmek, hakkınızı arayabilmek, bu konuda sorumluluğa razı gelebildiğinizi ifade edebilmek. Çünkü her şey her zaman maddiyat, maddi unsurlar olmuyor. Önemli olan bu sosyal doyumun, manevi doyumun getirdiği şifalanmayı da kendinize yaşatmanız gerekiyor. Tabii beklediğiniz haberler varsa, beklediğiniz atamalar varsa, belirli maaş artışları varsa bunlarla ilgili durumların konu başlıklarının desteklendiği zamanlar karşılık alabilirsiniz. Ödüller gelebilir, primler gelebilir. Kendi işlerini yapanlar işlerini çok daha büyütebilir, harika işbirlikleri bulabilirler. Böyle maddi anlamda rahatlama kapılarının sizin için açıldığı zamanlardan geçiyorsunuz. Ama unutmayın, bu döngü işinizi, kariyerinizi, maaşınızı çoğaltabilmenin zamanı. Yapılan zammı az buluyorsanız ya da kafanızda belirli bir şeyleri istiyorsanız bunları da açık yüreklilikle, nezaketle mutlaka konuşun. Kendinize bu alanı verin. Elinizden geleni yeter ki yapın. Siz inanırsanız inandığınızı kendinize yaşatabilme şansınız var. Ama kendinizi durdurduğunuz yerde de olaylar sizin kalbinizi ve şüphelerinizi de yanıltmayacaktır. Bunun da farkında olun. Ben kendime inanırsam, her şeyin olacağına inanırsam hayat benim inancıma göre de şekilleniyor. Sizler manevi yanı güçlü olan burçlarsınız. Bu sebepten dolayı bu alanınızda bir şüpheniz varsa, burada bir değersizlik hissimiz var mı? Parayla ilgili neleri çalışmam gerekiyor? Bunların da farkındalığını kendinizde yaşatın lütfen. Tabii ne olabilir? Belki yeni ufuklar, yeni yerler, yepyeni yerlere gitme durumlarınız olabilir. 10. ev tabii burası benim aynı zamanda toplumsal apoletlerimi de ilgilendiriyor. Yani Evlenme olabilir, medeni durumumun her türlü değişikliği olabilir. Evli olurum, anne baba olmak isteyebilirim. Çalışmıyorumdur, eşim aracılığıyla bunu kazanabilirim. Efendime söyleyeyim, çalışmıyorumdur, anne babam, ebeveynimin getireceği, o soyadının getireceği ya da otorite birimlerinin getireceği durumlarla alakalı saygın bulduğum insanların bana sağlayabileceği, açabileceği kapılar, onların takdirini ve onayını alma, yaptığım işte göz doldurma gibi durumlarımda olabilir. Eğer yurt dışı planlarınız varsa bence bunu eyleme almak için yine harika zamanlar. Şöyle bir durum var. Kendinizi küçük görmeden, yeteneklerinizin de farkında olarak daha büyük oynamanız üzere hayatınız bir kapı açtı size diye düşünün. Ama zaten hani Aralık ayı başlı başına yoğun bir iş temposunu veriyor. Fakat buralar işinizle öncelikli olarak ilgilenmeniz gerekiyor. Çünkü yaptıklarınızın hediyeleri sonraki zamanlarda gelecek. Böyle bir yoğunluk, böyle bir sorumluluk bilinci de olabilir. Tabii ki biraz uzun vadeli düşünmeniz gerekiyor. Zaten girizgahta söyledim, her ne kadar yeni aylar, dolunaylar 10-15 günlük etkileri içerse de bu dönemde yaptığımız, bu yeni ayın getirdiği enerjiyle beraber yaptığımız şeyler bizim daha sonraki aylarımıza yansıyacak etkiler içeriyor. Hep söylüyorum, ben hayata nasıl tepki veriyorsam sonraki etkileri vereceğim tepkilerle, kararlarımla belirliyorum. Yoksa bütün balıkların aynı şeyi yaşaması mümkün değil. Bunu da her zaman altını çize çize söylüyorum. Öfkemize dikkat ediyoruz. Biraz burada canımızı sıkan, zarar edebileceğimiz, sonradan pişmanlık duyabileceğimiz durumlar olabilir. Dediğim gibi hakkaniyetli olabilmek, hak yemeden, nezaketi koruyarak, ben deyip karşıdakini yok saymadan varlığımızı ortaya koymamız gereken bir yeni ay enerjisinin içindeyiz arkadaşlar. Umarım şu anki yolculuğunuzla alakalı önemli bir farkındalık katabilmişimdir. Temennim şudur ki çabasını verdiğimiz tüm konularda muvaffak olalım efendim. İşleriniz rast gelsin diyorum. Başka katkı dolu bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.